Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Kanalımız çok düştü. Yani abone olmayı, olmayan kullanıcı sayısı çok yüksek. Lütfen bir abone olalım. Like tuşuna basalım arkadaşlar. İzlenmeler çok düştü. Like'larımız çok düştü. Yani artık konsepti değiştirebilirim. Artık video atmayabilirim. Kanalı bırakabilirim veya satabilirim, bilmiyorum. Yani moralim düşüyor. Neyse arkadaşlar, bugün Sporcu iki bin yirmi üç kartı açıyoruz. Şöyle göstereyim. Ama bu sefer hologramlı seri bu arkadaşlar. Full hologramlı çıkıyor yani, öyle diyeyim size. Şöyle hemen kartımız normal sporcu kartı gibi arkadaşlar. Şöyle ilk paketimizi yırtarak açalım. Bu videodan çekmiştim diye hatırlıyorum ama kanala attığımı bilmiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle açalım. Ulan kart açmayı açmayı unutmuşum lan. Bu arada hava çok sıcak arkadaşlar, yani İstanbul'dayım. Evet, bakalım. Çok fazla parlıyor lan. Yunus Akgün, Sergio Oliveira, Batshuayi. İki tane Galatasaraylı, bir tane Fenerbahçeli oyuncumuz geliyor. Yani sporcu ve e, süper şuttan bildiğiniz gibi hologramlı kartlar ama bunların şekilleri daha değişik. Böyle yapmışlar arkadaşlar. Şöyle ilk kartımızı köşeye koyalım. Bu arada koleksiyonumu göstermemi istiyorsanız yorumlarda belli edin. Yani etkileşim olsun arkadaşlar hem yorumlarda. Siz yazın, ben cevaplayayım, muhabbet edelim. Luka Modric ama üst tarafı kötü geldi. Luka Modric, Pedro, Joao Pedro geliyor Fenerbahçe'den. Buradan da Totti geliyor. Yani ismini okuyamıyorum. Benim gözümü de alıyor arkadaşlar. Arkadaşlar üç paket açacağız bu videoda. Yani like'larınıza bağlı, izlenmeye bağlı beş tane kartı bile çıkarabilirim. Çünkü bu kartların tanesi iki buçuk üç lira oldu. Yani fazla çekemeyeceğim. Ve Hakan Çalhanoğlu, İlkay Gündoğan, Del Piero. Şu kartın bu daha güzel bence. Bu hologramlı, yani bundan daha güzel. Güzel. Evet, bu da kart videomuz arkadaşlar. Dediğim gibi izlenmenize bağlı, izlenmeye ve like'a bağlı daha fazla açıp çekebilirim. iki buçuk üç lira oldu kartlar yani. Artık çekemiyorum. Bu arada PlayStation beş aldım. PlayStation beş oyunlarının videosunu gelmesi, gelmesini istiyorsanız söyleyin arkadaşlar. Yani Last of Us çekerim, God of War çekerim, e, futbol çekerim, PES atarım, FIFA kariyer modu atabilirim. Bunlar sizler için tabii ki de arkadaşlar. İsterseniz. İyi bakın, görüşmek üzere, bay bay.